Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında 19.05 ana haber bültenimizle karşınızdayız sevgili seyirciler. Bugün 10 Kasım, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 87. yılı. Atamızı sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz. Kulübümüzün paylaştığı anma mesajıyla ana haber bültenimiz başlıyor. Türk milletinin var olma savaşında azim ve kararlılığıyla halkına mücadeleyi aşılayan, vatanı için gösterdiği adanmışlığı ve ferasetiyle milletine önderlik ederek sadece Türklerin değil, dünyanın saygı duyduğu bir şahsiyet olarak tarihe geçen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adı ilelebet yaşayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin aziz kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 87. yılında onu sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Galatasaray Spor Kulübü. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 87. yılında bugün Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta bir anma töreni düzenlendi.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, vefatının 87. yılında Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta düzenlenen törenle anıldı. Başkanımız Dursun Aydın Özbek, yönetim kurulu üyelerimiz ve kulüp personellerinin katıldığı tören, Atatürk, Tevfik Fikret ve Ali Sami Yen anıtının bulunduğu alanda gerçekleştirildi. Başkanımız Dursun Aydın Özbek, anıt önüne Galatasaray Spor Kulübü'nü temsilen çelenk bıraktı. Ardından saat 9'u 5 geçe atamızın anısına saygı duruşu yapıldı. İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra Başkanımız Dursun Aydın Özbek kürsüye gelerek konuşmasını yaptı.
Değerli Galatasaraylılar, kıymetli misafirler, camiamızın saygıdeğer mensupları. Bugün Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin yıl dönümünde bir kez daha şükran, minnet ve sonsuz özlemle anıyoruz. Atatürk yalnızca bir komutan değil, bir milletin kaderini yeniden yazan bir vizyonerdi. Onun önderliğinde Türk milleti karanlıktan aydınlığa, esaretten özgürlüğe ve bağımsızlık mücadelesinde başarıyla sürdürmüştür. Bugün özgürce nefes alabiliyorsak, düşünüyorsak, üretebiliyorsak, bunu onun aklı, cesareti ve ileri görüşlülüğüne borçluyuz. Biz Galatasaraylılar için Atatürk'ü anmak sadece bir tören geleneği değildir. Galatasaray, Cumhuriyet değerleriyle yoğrulmuş, laik, çağdaş ve evrensel bir vizyon benimsemiş bir kurumdur. Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim" sözü bizim varoluş felsefemizin temelini oluşturur. Bu nedenle her sporcumuz, her gencimiz sahada ve hayatın her alanında Atatürk'ün izinden yürümeyi, bu büyük emaneti korumayı en kutsal görev bilir. Ulu Önderimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor, onu, silah arkadaşlarını ve tüm kahramanlarımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun sevgili atam.
Atamızı saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Her zaman atamızın izindeyiz sevgili seyirciler. Futbol takımımızın gündemiyle ana haber bültenimize devam edeceğiz. Şimdi de Galatasaray'ımız 12. hafta mücadelesinde Kocaeli Spor'la karşı karşıya geldi. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında Kocaeli Spor deplasmanına çıktı. Turka Kocaeli Stadyumunda oynanan mücadeleye takımımız Uğurcan, Jakobs, Sanchez, Abdülkerim, Singo, Torreira, Lemina, Sane, Barış, Icardi ve Osimhen 11 ile başladı. Kocaeli Spor 45'te AG ile bulduğu golle soyunma odasına 1-0 önde gitti. 66'da Osimhen'in içeriye çevirdiği topta Barış arka direkte vuruşunu yaptı.
Jovanovic'ten sekip kaleye süzülen topu Tarkan son anda çizgiden çıkardı. 86'da Osimhen'le bulduğumuz gol, VAR müdahalesi sonrası tartışmalı şekilde ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. Kalan dakikalarda tüm hatlarımızla yüklensek de pozisyonları gole çeviremedik. Mücadele Kocaelispor'un 1-0 üstünlüğüyle sona erdi ve böylece sarı kırmızılı ekibimiz ilk yenilgisini aldı. 29 puanla liderliğini sürdüren Galatasaray'ımız milli maç arasından sonra 13. hafta mücadelesinde Gençler Birliği'ni 22 Kasım'da konuk edecek. Teknik direktörümüz Okan Buruk 12. haftada karşılaştığımız Kocaelispor mücadelesinin ardından basın toplantısında açıklamalarda bulundu.
Rakibimizin maça başlangıcı tabii ki bize göre daha dinlenmiş, daha bu maça hazırlanmış bir takım ama ne olursa olsun rakibimizin başlangıcı bize göre çok daha iyiydi, çok daha isteklilerdi, çok daha konsantrelerdi. İlk yarı çok az ürettik. Özellikle yine top bizdeyken olan kısmını çok iyi oynadığımızı düşünmüyorum. Bir de top rakipteyken olan kısmında ilk yarı iyi oynamayınca 1-0 geride girdik. İkinci yarı tabii ki tekrar maçı çevirmek için çabalarımız oldu. Oyuncu değişiklikleri yaptık. Daha çok ikinci yarı rakip yarı sağ, ceza sağ, yani yarı alanda oynadık. Ceza sahasına girişlerimiz tabii ki oldu ama maçın geneline baktığımızda hücum anlamında yine geçen hafta da bunu söylemiştim. Üretemedik. Bizim kalitemizin altında hücum anlamında kaldık. Bu da tabii ki çare bulmamız gereken şeylerden biri maçlarda bu. Bu tür maçlar özellikle bizim için tabii ki bu oyunları çözecek, yani geriye düştüğümüzde de çözecek, daha kendi alanında oynayan takıma karşı çözebilecek oyuncuların maçları oluyor. Burada da bunu en çok yapabilecek aslında yani Yunus gibi, İlkay gibi iki tane bu tür maçları çözecek oyuncumuz bugün olmayınca bireysel performansların düşük oldu. Devamında da girenin çıkanın belki çok büyük oyuna destek vermediği bir maç geçirdik. Bu da tabii ki teknik adamın sorumluluğunda olan bir şey. Bu maçı hazırlayan biziz, kadroyu seçen biziz. O yüzden birincisi bu anlamda kendimi burada rakibimizi ve kendimizi daha iyi görmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bundan sonraki maçlar için bize tabii ki ders olacak bir mağlubiyet aldık ama rakibimizin de oynadığı oyunu, taraftarlığıyla olan birlikte coşkusunu, bu stat'taki atmosferi ve burada aldıkları galibiyeti de tebrik etmek gerekiyor. Hak ettikleri bir galibiyeti aldılar. Kocaelispor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Akademi takımlarımızdan iki şampiyonluk haberini şimdi sizlere aktaralım. U10 takımımız Kuşadası'nda düzenlenen TR Cup turnuvasında Fenerbahçe'yi finalde 2-0 mağlup ederek şampiyon oldu. U12 takımımız da yine Kuşadası'nda düzenlenen TR Cup turnuvasında Beşiktaş'ı normal süresi 1-1 biten final maçında penaltılarla mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Galatasaray MCT Teknik Erkek Basketbol takımımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 7. hafta mücadelesinde Mersin Spor'u 85-79 mağlup etti. Galatasaray MCT Teknik Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 7. haftasında Mersin Spor'u konuk etti. Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanan maça sarı kırmızılı ekibimiz Will Cummings, James Palmer, Buğra Tuncer, Frederick Gillespie ve Fabian White beşiyle başladı. İlk çeyrekte 16-13 önde geçen Galatasaray MCT Teknik, devreyi de 41-33 üstün bitirdi. Takımımız 3. çeyrekte farkı korurken son 10 dakikalık bölüme 66-51 ile geçildi. Sarı Kırmızılı ekibimiz maçı ise 85-79'luk skorla kazandı. John Mix 25 sayıyla en skorer isim oldu. Will Cummings ve Fabian White 13'er sayılık katkı verirken James Palmer 12, Muhsin Yaşar ise 10 sayı üretti. Maçın ardından açıklamalar da yapıldı.
Evet, yani bizim için rahat giden bir maçı maalesef son periyotta bir krize soktuk. Yani çok rahat 20'li farklara gidebilecekken hücumda yaptığımız bir iki küçük hata, yerleşim hatası, tercih hatası rakibe bulduğu hızlı hücum sayılarıyla maçı ortak olma şansı verdi ama sonunda gene kendi oyunumuza dönüp doğru oyuncularla topu buluşturup maçı kazanmayı bildik. Bu da önemli bir tecrübe. Yani geriye düştükten sonra, tempoyu kaybettikten sonra tekrar ivme kazanmak. Şimdi bu galibiyetin arkasına başkalarını ekleyip bir seri yakalamamız lazım ve ligde Galatasaray'ı hak ettiği yere yukarıya taşımamız lazım. Bunun için çalışmaya devam edeceğiz.
Evimizde kazanmamız gereken bir maçtı. İyi hazırlanmıştık. Artık milli araya kadar da maç kaybetmek istemiyoruz. Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Ya maça çok iyi hazırlanmıştık. Basketbolu istediğimiz gibi oynadık. Zaten farkı da istediğimiz rakamlara kadar çıkardık ama en sonunda bazı ufak hatalar yüzünden rakibimizin geri dönmesine izin verdik. Bunlardan ders çıkarmamız lazım. Kazandık, mutluyuz.
Well, it wasn't just me. The whole bench stepped up.
Sadece ben değil, tüm takım performansıyla öne çıktı ve galibiyet için yapmamız gereken tek şey de buydu.
Well, it wasn't just me. The whole bench stepped up. The starters stepped up. It was a full team win, and that's what we needed to do today to get the win.
Galatasaray MCT Teknik Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 8. haftasında 14 Kasım Cuma günü saat 19'da Onvo Büyükçekmece'nin konuğu olacak.
Galatasaray'ımız Basketbol Gençler Ligi 2025-2026 sezonu ilk hafta mücadelesinde Bahçeşehir Koleji'ni 87-81'lik skorla yendi. Galatasaray Basketbol Gençler Ligi 2025-2026 sezonu ilk hafta maçında Bahçeşehir Koleji ile karşılaştı. Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanan maça takımımız Alp Yıldırım, Ömer Yiğit Altınak, Yusuf Ersoy, Doruk Toprak Karadağ ve Alperen Duruksu beşiyle başladı. İlk çeyrekte 24-23'ü bulan Sarı Kırmızılılar ilk yarıyı ise 49-39 önde bitirdi. Galatasaray skoru 3. çeyrekte 65-54'e getirirken maçı ise 87-81 kazandı. 5 oyuncumuzun çift haneli sayı ürettiği müsabakada Alp Yıldırım 24 sayıyla en skorer isim oldu. Yusuf Ersoy 17, Alperen Duruksu 13, Batuhanlar ve Doruk Toprak Karadağ ise 10 sayılık performans sergiledi. Her takımın toplamda 15 müsabaka oynayacağı şekilde planlanan Basketbol Gençler Ligi 5 dönem oynanacak. Normal sezonun tamamlanmasının ardından puan tablosunda ilk 4 sırayı alan takımlar 16-17 Mayıs 2026 tarihlerinde düzenlenecek dörtlü finalde mücadele etme hakkı elde edecek. Galatasaray Basketbol Gençler Ligi ikinci maçında 10 Kasım Pazartesi günü saat 20'de Tofaş'la karşılaşacak. Galatasaray HDI Sigorta ve Galatasaray Daikin'in pazar günü Burhan Felek Voleybol Salonu'nda oynayacağı maçlar için tek bilet satışta.
Galatasaray HDI Sigorta SMS Grup Efeler Ligi 3. maçında Gaziantep Gençlik Sporu, Galatasaray Daikin ise Vodafone Sultanlar Ligi 5. hafta maçında Bahçelievler Belediyespor'u 16 Kasım Pazar günü konuk edecek. Erkek voleybol takımımızın karşılaşması saat 14'te, kadın voleybol takımımızın karşılaşması ise saat 17'de başlayacak. TVF Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanacak karşılaşmaların biletleri iki maç tek bilet olarak satışa çıktı. Taraftarımız maçın biletini biletinial.com internet sitesi üzerinden temin edebilecek. Tüm öğrencilere öğrenci kimliklerini veya öğrenci belgelerini gösterdikleri takdirde gişe satışlarında %50 indirim uygulanacak ve indirim yalnızca gişe satışlarında geçerli olacak.
Şimdi de yüzme branşına bakacağız. Madalyalar var. Gelin detayları hep birlikte inceleyelim.
Riyad'da düzenlenen 6. İslami Dayanışma Oyunları'nda yüzme A milli takımımızı temsil eden sporcularımızdan Sudem Denizli ve Berke Saka altın madalya, Nusrat Allahverdi gümüş madalyanın sahibi oldu. Suudi Arabistan'daki organizasyonda sporcularımızdan Sudem Denizli 200 metre karışık yarışında elde ettiği 2.18.13'lük derecesiyle altın madalya kazandı. Bir diğer sporcumuz Berke Saka da 200 metre karışık yarışında elde ettiği 1.59.51'lik derecesiyle kürsünün zirvesine çıktı. Öte yandan A milli takımımızı temsil eden sporcularımız Ahmet Mete Boylu, Berke Saka ve takım arkadaşları Kuzey Tunçelli ve Demir Özdemir 4x200 metre serbest bayrak yarışında 7.30-70'lik derecesiyle birinci olarak altın madalyanın sahibi oldu. Nusrat Allahverdi ise 100 metre kurbağalama yarışında 1.01.75'lik derecesiyle ikinci sırayı elde ederek gümüş madalya kazandı. Sporcularımızı ve antrenörlerini tebrik ediyoruz. Judo sporcumuz Hilal Öztürk, Suudi Arabistan'da altın madalya kazandı. Riyad'da düzenlenen 6. İslami Dayanışma Oyunları judo müsabakalarında kadınlar artı 78 kiloda mücadele eden sporcumuz Hilal Öztürk şampiyon olarak altın madalya kazandı. Kadınlar 63 kiloda Ayten Medya Yeksan ve kadınlar 57 kiloda Hasret Bozkurt şampiyon olarak altın madalya, Minel Akdeniz'de kadınlar 63 kiloda 3. olarak bronz madalya kazanmıştı. Taç Spor'un ev sahipliğinde düzenlenen 3. Emin Bülent Cup tenis turnuvasında final maçlarının ardından şampiyonlar belli oldu. Galatasaray Spor Kulübü'nün kurucularından ve futbol takımının ilk Türk kaptanı Emin Bülent Serdaroğlu anısına Taç Spor'da gerçekleştirilen 3. Emin Bülent Cup U12 Tenis Europe turnuvası sona erdi. 3 Kasım'da başlayan ve bir hafta boyunca Hakan Melek Spor Salonu'nda oynanan maçların ardından şampiyonlar belli oldu. 30'a yakın ülkeden 151 sporcunun katıldığı turnuvada erkeklerde Kazak rakibi Çesetnikov'u 2-0 yenen Ukraynalı Arseni Pinchuk birinciliği elde etti. Kızlarda ise Polina Şabanina, Kazak sporcu Daniela Beysebayeva'yı 2-0'la geçerek şampiyonluğa ulaştı. Final maçlarının ardından düzenlenen törende Galatasaray Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Mehmet Cibara ile Emin Bülent'in torunu Danışment ailesini temsilen kulüp üyemiz Emre Danışment ödülleri takdim etti. Organizasyonun ardından açıklamalar da yapıldı.
Çok başarılı bir turnuva oldu. Öncelikle onu söyleyeyim ve emeği geçen herkese teşekkür edeyim.
Emin Bülent Bey bizim için çok özel bir kişi. Sadece kurucu olarak değil, aynı zamanda çalıştırıcılığıyla, baş antrenörlüğüyle Galatasaray'ın yetiştirici kulüp olması konusunda büyük emekleri olmuş. Her zaman minnetle anladığımız bir kişi. Ona yakışır bir turnuva olmasını istedik. Uluslararası 12 yaş seçmemizin bir sebebi de, önemli sebebi de yetiştirici özelliğimizi vurgulamak içindi. Emin Bey'in bu hassasiyetini tekrar vurgulamak içindi. Onun için çok güzel bir turnuva olduğunu söylemiştim. Gerçekten katılanlara, turnuvada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Valla çok keyifli geçti turnuva. Ben de bir iki maçı takip etme şansım oldu. Bu final maçında heyecanla bir tarafta kızlara bir tarafta erkeklere bakarak keyifle seyrettik. Tüm Taç Spor ailesine, başta başkanımız Polat abi olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerine, emeği geçen herkese, tüm Taç Spor çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. 150'nin üstünde yabancı oyuncu, 120'nin üstünde yabancı oyuncu çok keyifliydi. Seneye daha da kalabalık olacak muhtemelen. Emeği geçen herkese ailemiz adına çok teşekkür ediyorum.
Devamını diliyoruz.
Bu haberimizle birlikte 19.05 ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. İyi haftalar diliyoruz. Hoşçakalın.